Aktör, faktör, fabrikatör olmak çok kolay da insan olmak çok zor. Hak yiyenler ne kadar onursuzsa hakkını yedirenler de o kadar onursuzdur. İnsan emeği pazarlık meselesi olamaz.
Oynamak zorunda olduğunuz roller oldu mu İlyas Bey? Şimdi günümüzde bir günlük, bir gecelik e, ilişkiler aşka dönüşmüşken su ekmek diyorsunuz da bunun bir formülü vardır. Saygı, sevgi, anlayış mı? Birbirine, yani biraz e, hem kardeşlerimize, bizlere bir iki tane tüyo verir misiniz bu anlamda?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben bu sorunun cevabını şöyle verebilirim. İlkokul birinci sınıfa, bizim köyde okul yoktu. Malatya Arguvan ilçesi Gecekondu köyü. Ee, sekiz on kilometre başka bir köyde, Ektir diye bir köyde okul vardı. Oraya gidip geliyorduk. Boynumuzda bir kıl torba, içinde çökelek çomağı. Yarısını giderken yerdik, yarısını gelirken. Bir gün öğretmenim Hasan Doğan, yanlış hatırlamıyorsam ismini, bağışlasın beni.
Hasan Doğan, doğru.
Eğer yaşıyorsa eğer e, uzun ömürler diliyorum. Öldüyse ışıklar içinde uyusun.
Amin.
Açıklıkla söylüyorum. Ee, bana bir, şey, bir takım sorular sordu. Hayatta ilgili, hayata değgin bir takım sorular sordu. Ben de elimden geldiğim kadar yanıt verdim. Ee, beni ikinci sınıfa ders vermeye öğretmen diye kaldırdı ayağa. Ondan sonra babam o köyden geçiyor kasabaya gitmek için, Arguvan'a gitmek için. Babamı görmüş. Ha, babam da Hamal Vahap. Ölene kadar değil de ömrünün son otuz kırk yılını hamallıkla geçirdi. Öğretmeni babama demiş ki, baba demiş, senin bu oğlan demiş İlyas Salman. Bir bok olacak ama ne bok olacak belli değil demiş. Götür Malatya'da okut demiş. Taşındık Malatya'ya. Akşam eve gittim gerçi o öğretmenin anlattığı olaydan sonra. Evde baktım ki köyün ihtiyarları oturmuşlar, konuşuyorlar. Babam öğretmenden o lafı duymuş, ne halt olacağımı öğrenmek için. Dedi ki bana, oğlum Ellez dedi, büyüyünce ne olacaksın dedi. O benden şey bekliyor şimdi, avukat olacağım, mimar olacağım, mühendis olacağım, doktor olacağım, milletvekili olacağım, başbakan olacağım, kimyager olacağım, hammal olacağım. Dedim ki vallahi baba dedim, büyüyünce adam olacağım dedim, gücüm yeterse. Oldum mu olamadım mı tartışılır. Ama her şey olmak çok kolay. Aktör, faktör, fabrikatör olmak çok kolay da insan olmak çok zor. İnsan olmanın benim gözümde iki yolu var. Bir, hak yemeyeceksin. İki, hakkını yedirmeyeceksin. Hak yiyenler ne kadar onursuzsa hakkını yedirenler de o kadar onursuzdur diyorum.
Ben ne ha ben hak yedirdim Yeşilçam'da, açık söylüyorum. Tartışma şeyimiz yoktu. Prodüktörlerle hakkımız yoktu. İstediklerini veriyorlardı. Biz de oynuyorduk açıkçası. Yani şimdiki gibi menajerler olacak, prodüktörle konuşacak, fiyatını yükseltecek bir durum yoktu açıkçası. Ama dediğim gibi hak yiyenler ne kadar onursuzsa hakkını yedirenler de o kadar onursuzdur efendim. Ben onurlu yaşamaya çalıştım.
Peki hakkını yedirenler derken e, sinemada varsayalım ki e, İlyas e, gel bir film çekeceğiz. Senin bu filmden sana vereceğim X lira dedi. E, ama senin o filmden alman gereken X artı Y'ydi. X ile yetindin.
Evet.
E, pazarlık etme şansın olmadığı için. Peki o, o X'i alamadığında oldu mu?
Oldu. Oldu evet. Mesela Sarı Mercedes diye bir filmim var benim.
Çok önemli bir filmdir.
Önemli bir film. seksen yedide başladık, doksan üçte bitti. altı yıl sürdü. Bir yol filmiydi. Yol filmi zor iştir. Zor zanaattır açıkçası. Ya da sanattır desek daha mı doğru olur bilemiyorum. Ee, o filmde ben belli bir parayla anlaşmıştım ama yine cüzi bir para, açık söylemek lazımsa. üç dört şirket yapıyordu. Bir Alman şirketi, Kan Film, bir Boyut Film, ee, bir tane de İsviçre firması vardı. Onlar ortak yaptılar. Ben belli bir paraya anlaştım ama anlaştığımın onda birini bile alamadım. Fakat helal olsun diyeceğim. Hayatımda böyle bir filmde oynamak e, şansına erişmiş olan ender aktörlerden biriyim açıkçası.
Ya, Tunç Okan yönetmiş filmi.
Evet, Tunç Okan yönetti.
Türk, Fransız, Alman, İsviçre ortak yapımı.
Evet.
Türk ortağı kimdi?
Ee, Türk Orta Cengiz
Film şirketi belli değil mi?
Odak Film.
Ha, ortak film. Bildiğim bir şirket değil. Ama demek ki bir tane ye kaptırmışım parayı.
Yo, bir tane değil. Çoğu filme kaptırdım da ben hiçbir zaman pazarlık yapmayı sevmem. İnsan emeği pazarlık meselesi olamaz. Yapılmamalı diye düşünürüm.
Peki maddi anlamda haksızlıklar, rol anlamında da mecbur kalıp da oynadınız. Ben bunu istemiyorum ama oynamak zorunda olduğunuz roller oldu mu İlyas Bey?
Şimdi şöyle bir şey var. bin dokuz yüz yetmiş altılarda, yetmiş yedilerde Türk sinemasında bir erotik filmler furyası başladı.
Biz o çukurun dibine düşmek istemedik açıkçası. Birkaç sanatçı, birkaç aktör olarak. Ee, video filmlerine yöneldik. Aile filmleri yapıyorduk. Ee, onlarla geçimimizi sağlamaya çalıştık.
on beş video filmi
Evet, on beş on altı video filmi olabilir.
gözüküyor. Kim bunlar? Anahtarı bendedir, Arap Bilo, Paketteki Adam, Sahtekar, Sen Beymişsin be abi, Sen de mi Şakir, Türkücüler Kralı, Gönüllü Kahraman, Köfteci Holding, Şam Fıstık, Aptal Aşık, Gönlü Bol, Keklik Ali, Deli Fişek. Yani bunlar ne zaman başlıyor bu video filmleri? Ee, seksen altıda başlıyor. En sonki video filmin ne zaman? doksanda bitiyor. Deli Fişek'te bitiyor. O arada televizyon filmleri de var. Ama e, baktığın zaman yetmiş yedide başlayan e, Baskın filmiyle değil mi? İlk film Baskın.
Evet.
Arkasından Çöpçüler Kralı geliyor.
Ben yetmiş altı zannediyorum da.
Ben e, Ali İhsan, e, Ali Can Sekmeş'ten bu bilgileri aldım.
Hı hı.
E, sinemada en doğru arşivi o tutuyor.
Doğrudur, doğrudur. Doğrudur.
Yani internete baktığın zaman e, çok yanıltıyor insanı. En güncel bilgileri ondan aldım. Onun için teşekkür ediyorum ona. Üç tane de e, bin dokuz yüz doksan yılında yönetmenliğini yaptığım film var. Deli Fişek, Yaşanan Dünya ve Zavallı.
Evet. Deli Fişeği ben yönetmedim, açık söylüyorum. Bir dostum yönetti. Şu anda adını da unuttum, söyleyemeyeceğim. Ama Yaşanan Dünya ve Zavallı benim senaryosunu yazdığım ve yönettiğim iki filmdir.
Peki bu kadar film içinde elli bir sinema filmi diye not aldım. on beş video filmi, sekiz T V filmi ve dizisi, üç filmde de yönetmen olarak yedi şiir ve müzik albümüm var. Bir de iki bin altıda yayınladığın Hasretim Sansürlüdür diye bir kitap var.
Evet.
Bugüne kadar yaptığın işlerden number one'ın hangisi?
Doğdukları Yerde Doymayanlar diye bir müzik albümü çıkardım ben. Biz Uzak Asya'dan bu tarafa hep yolcuyuz. Taşınırız bir yerden bir yere, hakkımızı sormayız, istemeyiz, almayız, alamayız. Ee, onun için Doğdukları Yerde Doymayanlar albümü benim için bir numaradır diye düşünüyorum.
Şiirleri sana mı ait?
Şiirler bana ait, evet. İsterseniz bir tanesini okuyayım.
Lütfen, çok iyi olur.
Bu şiiri şeyde yazmıştım. Sinan Çetin'le Çirkinler de Sever diye bir film yapıyoruz. Adıyaman Kahta Narince'de.
bin dokuz yüz seksen bir.
bin dokuz yüz seksen bir, evet. Müjde Hanım'la, Müjde Ar'la birlikte oynuyoruz. Bir gün Ağustos'un sıcağında çalışıyoruz. Sinan Çetin dedi ki bugün erken paydos edeceğim dedi. Akşamın saat dördünde beşinde paydos etti. Güneş altında çalışmaktan fena olmuşuz. Ee, ben Kahta sokaklarında dolaşıyorum. Bir baktım ki bir kız çocuğu, on bir on iki yaşlarında bir kız çocuğu erkek kardeşini omuzuna almış, ellerinden ayaklarından tutmuş yürüyor. Çocuğun burnu akıyor. Cebimden mendili çıkardım. Burnunu sildim. Tekrar cebime koydum. Ondan sonra akşam otele gittim. Günaydın Otel diye bir otel vardı. Hamit Yıldırım'ın oteli. Hamit Yıldırım da eski Yeşilçam aktörlerinden biridir. Yani ikinci, üçüncü dereceden roller oynamış bir aktördür. Otele gittim. Otel odamda o gördüğüm kız çocuğu ile ilgili şu şiiri yazdım. Küçüğüm, seni sevmek balığı Urfa'da avlamaktır. Balıklı gölden, yasak olduğu için güzeldir. Küçüğüm, seni sevmek Yama Dağı'nda, Munzur'da, Dersim'de, kamalak keklik avıdır. Hani keklikler uçmaktan yorulur da kara düşünce kalkamaz. O zaman vurmak kolaydır. Küçüğüm, seni sevmek yedi yaşında bir sabinin günlük gelirine konmaktır. Alaşafak'ta çıkmıştır işe, simidinin yarısını satmıştır, elleri büyümüştür yüreği küçüldükçe. Küçüğüm, seni sevmek kaşarlanmış bir celladın kendi kendine asması gibidir. Hani asıl cesedine bakıp da hem güler hem ağlarız ya, oysa bir avuç gözyaşıdır bedeni, astıklarından arta kalan. Küçüğüm, seni sevmek bir tren emekçisinin tren altında kalması gibidir. Çığlığı düdük sesine, hasreti raylara takılı kalır. Küçüğüm, seni sevmek zordur, çelişkilidir. Ölümle yaşamın kardeşçe birliğidir. Cesedin mezar görüp ölmekten vazgeçmesidir. Buna rağmen seni seviyorum. Ama anlarsan seviyorum. Anlamazsan geberiyorum.
Şahane ya valla.
Ağzına kalemine sağlık.
Ben teşekkür.
Yani e, müthiş e, derin, evet derinlikleri olan, e, göndermeleri olan güzel bir şiir.
Sevgiyi başka nasıl anlatılır yani? Evet.
E, bir e, Adıyaman'ın Kahta ilçesinde sokaktaki bir kız şimdi herhalde e, ellili yaşlara gelmiştir.
Çoluk çocuğa karışmıştır ama o sevgiyi yaşıyor mudur o da tartışılır.
Evet. Biliyor mudur acaba bu şiire konu olduğunu?
Biliyor mu? Bil-, bilmiyorum onu. Ondan haberim yok. Ama konu ettim onu.
Keşke, umarım yaşıyordur ve mutlu yaşıyordur diye düşünüyorum.
Sevgiyle yaşıyordur değil mi?
Evet.
Yani e, düşünebiliyor musun? E, sokakta geçerken birine böyle bir şiir yazdıracak kadar ilham veren bir insan günün birinde bunu öğrense müthiş mutlu olur.
Nasıl de, nasıl bir duygudur? Evet yani.
Kızın ismini bile bilmiyorum.
Evet. Yaşıyorsa
Ama izliyorsa da o günleri hatırlıyorsa
Yaşıyorsa uzun ömürler diliyorum, mutlu olsun. Eğer kaybettiysek de ışıklar içinde uyusun diyelim.
yaşıyordur inşallah.
Bana bu ilhamı verdiği için de teşekkür borçlu olduğumu bildireyim açıkçası.
Evet. Bir taraftan da canlı yayında e, mesajlar geliyor Ali abi. Onları da izin verirseniz okumak istiyorum. Herkes heyecanlı. Gülay Çelik günaydın demiş. Çok heyecanlıyız demiş. Ya ne güzel bir sahne demiş. Şu anda üçümüzün sahnesini söylüyor.
evet.
Bizim için de aynı şey geçerli. O dönemki öğretmenlerinizden bahsederken onlar için e, takdir etmişler. Altuncı'ya diyor ki canımın içi iyi yayınlar, hoş gelmiş, sefalar getirmiş İlyas Bey diyor. Çok mutluyuz, çok değerli öğretmenlerden eğitim aldık kendi dönemimizde diyor. Sizin çocukluğunuzu anlattığınız Malatya'ya çiçekler göndermişler. E, paylaşmak istiyorlar herkes kendi aralarında. E, mücadele kavgası, hayat mücadelesi, yaşam mücadelesi, var olma mücadelesi hepsi diyor bir nevi kavgadır diyor. Yani hakkını yemek, yedirmemek konusundaki e, cevaplar bunlar.
Evet.
Eğitim, örf, adet hepsi kısmet. E, size olan saygılarını dile getiriyorlar.